Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber logo tasarlayacağız. Ee, eSport Logo Maker diye bir uygulama var. Oradan tasarlıyoruz. Atıyorum bu. Bunu böyle bir e, tasarım oluyor. Sonra arkasına fon ekleyebiliyorsunuz. Bir dakika, hop. Fon değilmiş, pardon. Hop, text'ten mesela ben Iron Locks yazacağım. Hop. Şöyle alıyoruz. Sonra bence bunu iptal edip şu Iron Locks'u beyaz yapıp text close, hop, şöyle bir yapsak colors'tan, heh, aynen. Öyle daha iyi bence. Evet. Böyle yapıyoruz. Sonra hop, pardon, geri, hop. Efektlerden arkasına efektin rengini verebiliyorsunuz. Böyle seçebiliyorsunuz. Değişik değişik. Bu ben bunu kullanmıyorum. İşte böyle. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki video e, bir sonraki videom için abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. E, yeni videolarım gelecek. Görüşmek üzere.